Şöyle yine ben kapatıyorum ve katmanlarımda Entities, Data Access, Core'u bitirdiğimizi gözlemliyoruz. Sadece iş katmanı kaldı. En önemli kısım arkadaşlar. Ama şimdi birinden ben cevap almam lazım. Ben business iş katmanına geçmem için benim bir tane işlemim var eksik. Acaba bu nedir? Bekliyorum arkadaşlar. beş dakikada bekliyorum, on dakikada. Bunun cevabını birinizden almam lazım. Evet, Selin Hanım, Yusuf Bey, Hakan Beyler, Reşat Bey özellikle. Ben bir işlem yapacağım. Bir eksik bir işlem. Hayır. Reşat var ya, sopalıksın ha. <laughs> Bak teminden beri gözünün önünde duruyor. Reşat Beyler, Selin Hanımlar. Haydi biraz coşalım. İşte bu Yusuf ya. Yusuf Bey klas. Tamam. Context'i yapmamız lazım arkadaşlar. Çünkü ne dedik az önce? Es geçtik. Ee, burada Data Access Concrete'e geldiğimde ben tabii ki kategori dalı işlemlerimde Northwind'i vermedim. Ee, burada bana bir hata fırlatıyor. Bu kim, ben tanımıyorum diyor. Şimdi arkadaşlar context kısmına artık geçiyoruz. Context e, bizim veri tabanı işlemlerimizi yaptığımız e, trafik polisimizdir. Daha önce değindik. Entity Framework kısmına yine bir class ekliyorum. Ve bunun ismini Northwind Context diyorum arkadaşlar. Şöyle Northwind Context diyeceğim. Ve bunu dedikten sonra add diyerek bir yeni bir sınıf oluşturuyorum. Ve buna public'e çekiyorum. Evet arkadaşlar, nereden e, bir kütüphane kullanması lazım. Bunun bir yerden türemesi lazım. Orası neresiydi? Yine bir cevap bekliyorum. Yusuf Bey söylemesin bunu. Diğer arkadaşlarım <laughs> söylesin. Evet, Northwind Context bir yerden bir miras alması lazım. Bir özellik alması lazım. Harikasın Hakan. D B Context tabii ki. D B Context diyeceğim. Ve diyeceğim ki C T R L nokta bunu Entity Framework kütüphanemi bana ekle. Ben kullanacağım bunu. Bunu dedikten sonra hemen akabinde, e, ne yapmamız gerekiyor? Tabii ki bizim veri tabanı nesnelerimizi buraya eklememiz gerekiyor. Prop diyorsunuz. Şimdi D B set geliyor. Neden geliyor? Çünkü artık bu kütüphanenin içerisinde. Set edeceğim ben bunları. D B set dediğimde benim veri tabanı nesnem neydi? Product vardı.
Product'ı buraya aldım. Ee, sonrasında buraya da çoğulunu yazıyorsun sadece. Products. Product'ta kızdı. C T R L nokta dedim. Entities katmanımın concrete klasörü var. Oraya git bak dedim. Ve tamam dedi. Oradaymış. Prop dedim. D B set diğer veri tabanı nesnem var. Bu da nedir? Kategoridir. Categories'tir. Evet. Burayı da bu şekilde set ettik. Ne yaptık biz? Entity'lerimizi buraya yerleştirdik. Ee, isimlerini D B set vasıtasıyla D B Context kütüphanesiyle. Şimdi arkadaşlar bu noktadan sonra core katmanına özel bir işlem yapacağız. Ee, neyi kullanacağını söylememiz lazım. Burada o işlemde şudur ki ben override ediyorum. Ezmek demek arkadaşlar. Override on configuring metodu ile buraya şunu diyeceğim. Arkadaşlar hatta bunu e, size nasıl aktarsam, yani ezme de e, bir configure işlemi yapacağım arkadaşlar. E, bu configure işlemi de şurada dediği gibi D B Context'e ait bir yapılandırma ve bu yapılandırmamın sonucunda ben e, bir şu şekilde Options Builder kullanarak nokta ne kullanacağımı söylüyorum. Burada arkadaşlar use S Q L Server demeniz gerekiyor. Şu şekilde. Bunu dedikten sonra şimdi arkadaşlar ben e, tabii size hazırlanırken şu kısımlarda e, bazı işlemler yapılıyor. Sizde hata verebilir. Şuradan Reşat'a bakalım. Connection string'i base class'a göndermek için mi? Harika. Doğrudur. Şimdi arkadaşlar e, şöyle bir işlem gerekiyor. Siz use S Q L Server dediğiniz an sizin katmanınız hata verecek. Hatanın nedeni de şudur. Sağ tıklayarak NuGet, e, NuGet'e giderek burada bir paket yüklemeniz gerekiyor. Pakette şu. Microsoft Entity Framework Core S Q L Server'ı e, bu katmanı yüklemeniz gerekecek. Onu unutmayınız. Şimdi geliyorum ben Use S Q L Server dedikten sonra e, connection string'imi yazıyorum. Tırnak içerisinde. İlk önce sunucumu belirteceğim. Server diyerek eşittir. Nerede benim server'ım? View diyorum ve buradan e, S Q L Server Object Explorer'ı seçerek oradan bir kopyalayacağım. Buradan rename diyerek şunu almam gerekiyor bu yolu. Yolu göstermeliyim. Şöyle kapatıyorum tekrar bunları.
Hemen buraya yapıştırmam yeterli oluyor. Bunu dedikten sonra arkadaşlar database'imin ismi ne olacağını söylemem lazım. Şöyle database eşittir diyorum. Buna da e, Northwind diyeceğim. Şu şekilde Northwind demem gerekiyor. Hatta tabii ki burada tırnak yok. Şu şekilde Northwind. E, zaten bunu nasıl e, scriptle veri tabanınıza ekleyeceğinizi geçen ders göstermiştim. Ve trusted, şu şekilde trusted connection diyeceğim. Connection eşittir true. Güvenli bağlantıda doğru diyorum. Ve şuraya da nokta virgül koyarak connection string'imi de tamamlıyorum. Şimdi arkadaşlar az önce dedik ki hocam işte biz bunları yükleyeceğiz ama nerede göreceğiz? Her e, katmanınızda arkadaşlar şurada dependency'niz var. İşte burada packages var. Buraya tıkladığınızda gördüğünüz gibi e, size zaten nelerin yüklü olduğunu gösterecektir. E, işte yine framework'ler, analyzer'lar e, bu kısımda zaten gelecektir arkadaşlar. Evet, bunu da belirttikten sonra connection string'imizi yazıyoruz. Ve yazmanın hemen akabinde şuradan bir web U I kısmında varsa e, app setting JSON'u. Şimdi arkadaşlar biz web U I kullandığımız zaman, yani işte M V C'de çalışırken ne yapıyorduk? Biz gelip bu kısma e, yazıyorduk connection string'imizi. Ama iş şeyde değişiyor. Tabii katmanlı mimari olduğu zaman burada class library kullanıyoruz. Hiçbir şekilde bildiğiniz gibi class library'de bir görüntü bir şeyimiz yok. O yüzden e, aynı context'in içerisinde, context sınıfımızda şu override işlemini yapıp connection string'imizi buraya yazıp e, set ediyoruz veri tabanı nesnelerimizi. Ve bunu yapmamın ardından kaydettiğimde gidiyorum yine katmanımda az önce e, şöyle küçültelim. Az önce katmanımda neler ben bakmıştım. Data Access'te e, işte concrete kısmında şunları yazmıştık ya. Gidiyorum parametreme. He, tanımış. Herhangi bir problemin olmadığında emin oluyorum. Evet arkadaşlar, context kısmında bitirdik.